Şut ve gol! Ahmet çok güzel aldı topu şimdi. Şut ve gol! Şut geldi. Orada Burhan dizleriyle değiştirmek istiyor. Pasını bıraktı. Sevgin. Sevgin vurdu, yan ağlara takıldı. Sevgin. Şut ve gol! Yiğit ayağın tozuyla topla buluştu ama Semih baskıyı yaptı, çaldı topu. Şimdi Semih. Sevgin'le güzel paslaştılar. Muazzam bir gol daha! Semih! Uzun top. Semih. Bıraktığı yerde Çağlar var. Çağlar. Sevgin yan tarafta topu istedi. Çağlar vurdu ve gol! Şimdi Efe baktı arkadaşlarına, orta alanda sağ tarafa doğru Çağlar oynadı. Çağlar golleriyle çok büyük katkısı var. Şut ve gol! Şut gol orada. Ahmet Doğan. O ben dikkat defansta. Şimdi paslaşmalar Emre kale karşısında paslaşmalar sonrası gol! Ege gol! Çevrilen top Çağlar. Çağlar zoru denedi. Emrah dokunamadı. Çağlar. Şut ve gol! Anıl bıraktı Çağlar'a. Çağlar. Çağlar vurdu. Yine gol! Şimdi Burhan çıkardı. Sevgin.
Yukarıda maç anlatılmıyor sanıyorum sevgili Barış.
Tabii. Ve Sevgin'in golü geldi.
Ses. Kanat Boya Norm Holding maçından önce maç röportajında Fatih Kaptan'la beraberiz. Neler söylersin maçla ilgili? Heyecanlı maç sizi bekliyor.
Şimdi tabii ki önce